Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Ben Melisa, yeni bir Clash of Clans videosuyla karşınızdayım. Ee, bu videoda köy incelemeleri videosu, zaten başlıkta da yazıyor. Ee, ilk başta geçen köy incelemelerinde birinin kodu kopyalanmamıştı Ali Güneş'in. Onun köyünü ziyaret edeceğiz. Ondan sonra yine her zamanki gibi hangi köy çıkarsa onu gidip e, bir köy incelemeleri videosu çekmek istiyorum. E, yani biraz konseptle alakasız olacak ama e, eğer şey olursa, hani zaman yeterse bir iki de saldırı yapmak istiyorum belediye binası. Onun hesabımdan şimdi hemen ilk köyümüze geçelim. Evet arkadaşlar, Ali Güneş'in köyündeyiz. Gladyatör iki adında doksan bir level belediye binası on. Gayet güzel. Şöyle aşağı doğru indiğim zaman <clears throat> belediye binası dokuza geçeli çok uzun zaman olmamış diye düşünüyorum. Atıcıyı ve madenciyi açmamasından bunu anladım. Ama belediye binası ona geçtiği zaman tam yerinde bir şekilde geçiş yapmışsın. Yani kral ve kraliçenin durumunu beğendim. Onun haricinde yani büyülere baktığım zaman büyülerde sadece dikkatimi şu çekiyor. Zehire neden hiç seviye vermedin? Hani zehire seviye verseydin senin açından çok iyi olurdu. Evet, klan kalesine zehir alıyor olabilirsin ama yani <clears throat> en azından bir seviye, bir iki seviye verebilirsin. Ama onun haricinde büyülerini beğendim. Evet, büyük ihtimalle zaten şu an yıldırım basıyorsundur ilk geçtiğin zaman. Daha sonrasında işte depremi falan basarsan güzel saldırılar yapabilirsin. Ama şu baktığım zaman yani belediye binası dokuzdan çok güzel bir geçiş yapmışsın. Bunu çok net bir şekilde anlayabiliyorum. Ee, yani profilini beğendim açıkçası. Bir de köyünü ziyaret etmek istiyorum. Evet, köyünü ziyaret ettiğim zaman da şunu çok net bir şekilde görebiliyorum ki çok güzel bir şekilde ilerleme yapmışsın. Belediye binası ona geçeli dediğim gibi çok uzun zaman olmamış. Yeni alınmış savunmalardan bunu anlayabiliyorum zaten. Onun haricinde şu şeye bakalım. Ee, ordu kampı iki yüz kırk. Tamam, ordu kamplarını tamamlamışsın. Çok güzel. Ve şeyi de tamamlamışsın herhalde. Klan Kalesi'nde çok çok iyi. Ee, bakıyorum başka hani şu eksiklik var mı diye, hani büyük bir eksiklik yok. Ee, bunu büyük ihtimalle ikinci seviyeye yolluyorsun. Bu daha birinci seviye. Gerçekten güzel bir şekilde belediye binası ona geçtiğin zaman ilk yapman gereken şeyleri yapmışsın. Ordu kampları, yani bunu her zaman söylüyoruz. Ordu kampları çok önemli. Ee, ve yeni gelen X yayını da yükseltiyorsun şu an. Diğerleri üçüncü seviyedir. Aynen. Ee, ilk başta işte o X yayını diğerleriyle eşitleyip o şekilde devam edeceksin. Anladığım kadarıyla yani o şekilde oynuyorsun ve çok da güzel oynamışsın. Belediye binası ona da çok güzel geçmişsin. Ee, büyük ihtimalle belediye binası ona geçerken e, şeyi de bekledin. E, laboratuvarı da bekledin diye düşünüyorum. Çünkü laboratuvarda gerçekten belediye binası dokuza göre çok güzel bir şekilde ilerleyip ona gelmişsin. Onun haricinde duvarlarında birkaç eksiklik var tabii ki. Ama bunlar çok önemli şeyler mi? Hayır, bence değil. E, duvarlarını yavaş yavaş halledersin. Zaten belediye binası onda Be, pardon, belediye binası dokuzda artı iki seviye duvar geliyordu. O yüzden çok önemli olduğunu düşünmüyorum. Kraliçenin yükseltme, yükseltmede olması ve kralın da yükseltmede büyük ihtimalle göremedim ama evet, burada kralın da yükseltmede gayet güzel bir şekilde ilerliyorsun. Açıkçası ben köyünü çok beğendim. Burada inşaatçı binası yedinci seviye gayet iyi. Ee, savaş makinesi on. Şöyle bir bakalım. Top arabası on iki, cadı dört. Cadıyı falan boş ver. Top arabası ve savaş makinesi odaklı çalış. Bir an önce inşaatçı binasını da yükselt. E, köyün güzel çünkü bazı belediye e, inşaatçı binası sekiz dokuzlar var. Senin kadar güzel savunmaları yok yani. Burada inşaatçı binasını hızlı hızlı yükseltmek bence işimize geliyor. Ben o şekilde düşünüyorum. O yüzden de böyle bir tavsiyede bulundum. Burada da verebilecek bir tavsiyem yok. Yani belediye binası dokuzu maxlayıp belediye binası ona geçmişsin. Elindeki, eline gelen ağır savunmaları yükseltiyorsun. Ordu kamplarını bitirmişsin. Kışlalarda bir eksiklik görmüyorum. Yani kışlalarda bir eksiklik görmüyorum derken belediye binası dokuza göre kışlalarda bir eksiklik yok. Onu da yavaş yavaş halledersin. Hemen belediye binası geçildiği zaman kışla basmak zor oluyor. Yani ben senin oynayış stilini beğendim. Gayet güzel oynamışsın. Ee, yani verebileceğim herhangi bir tavsiye yok. Eline emeğine sağlık diyorum. Tam da zamanında belediye binası ona geçmişsin. Ayrıca kral ve kraliçeye verdiğin önem için de seni ayrıca tebrik ederim. Hemen şimdi bir sonraki köye geçelim. Evet arkadaşlar, bakalım şimdi sıradaki köyü bir arayalım. Kim çıkacak? Heyecanlıyım ben de. Evet. E, Kaportacı Özgür. Ligden sonra on ikiye basmayı düşünüyorum. Klanımı geliştirmek için ne tavsiye edersin? Köy binası sekiz ve on ikinin e, bildiğin e, ganimet ordusu var mı? Tamamdır. Bunu kopyalayabilirsem. Yanlış yaptım. Evet, tamamdır. Aldım. Ee, şöyle belediye binası on ikide, e, sekizde, ben sekizde direkt Ejder Yıldırım saldırıları yapıyorum her zaman. Pardon arkadaşlar. Ejder Yıldırım saldırıları yapıyorum her zaman belediye binası sekizde. Yani onunla hem ganimet kasıp hem de e, yani üç yıldız alıyorsun zaten. Yani o şekilde ilerliyorum. Ama hani bildiğin ganimet ordusu var derken on ikide bence e, Sinsi Goblin çok güzel. Ama şunu da söyleyeyim. Bence e, ben bu hatayı yaptım. Ben buna hata diyorum. Gerçekten burada bir parantez açmak istiyorum. E, ganimet kasarken sürekli olarak bebek ejder kullandım. Belediye binası dokuz ve dokuzdan sonra ya zaten şu an ondayım. Sürekli sürekli bebek ejder kullandım. Gerçekten hani savaş yapma yetkinizi e, elinin alışıklığını azaltıyor. Ben bence ganimet kasmak için normal e, saldırı yaptığınız ordularla ganimet kasarsanız bence daha güzel olur. Evet, daha yavaş oluyor ve daha zor oluyor, farkındayım ama daha fazla eliniz alışır yani o açıdan onu söyleyebilirim. Karşımıza yüz kırk yedi level belediye binası on bir var, yirmi elli elli. Çok güzel. Burada baktığımız zaman da depremi kullanmıyorsun büyük ihtimalle. O yüzden de yükseltmemişsin. Ama onun haricinde her şeyini beğendim. Madencin beş gayet iyi. Atıcıyı yükseltmemişsin. Büyük ihtimalle pek kullanmadın. Binici yedi. Evet.
Ve bakıyorum bir eksiklik gözüme çarpacak mı diye, yok. Gayet güzel bir şekilde ilerlemişsin. Büyük ihtimalle bunu da belediye binası on ikiye geçeceksin. O yüzden onu sordum. Gerçekten çok güzel. Belediye binası on ikiye geçmeye hazır bir köy var karşımda. Yani bunu bakar bakmaz söyleyebilirim. Kral, kraliçe ve büyük koruyucuyu maxlaman zaten başlı başına bir geçiş sebebi. Hemen şimdi bir köyünü ziyaret edelim. Evet, köyünü ziyaret ettiğimiz zaman şunu görüyoruz ki sen bu köyü fullemişsin. Evet, birkaç ufak eksiklik var duvarlar gibi ama ya fullemişsin sen bu köyü. Belediye binası on ikiye geçmen gerekiyor. Ee, Klan Savaş liglerini bekliyorsun. Oraya da yazmışsın. Çok da mantıklı Klan Savaş liglerinden sonra geçmek. Yani en azından belediye binası on birde karşındaki on biri fulleme ihtimali çok çok yüksek olur. Diğer tarafa baktığında da inşaatçı binası dokuzuncu seviye gayet iyi. otuz yapmışsın bile savaş makinesini. Bakıyorum bakıyorum buradan on sekiz yapmışsın. Sen büyük ihtimalle altıncı işçiyi almışsın zaten. Çok güzel. Umarım ben de senin seviyene geldiğinde altıncı işçiyi alabilirim. Pek zannetmiyorum. Orada pek oynamıyorum sıkıldığım için. O yüzden. Ama hani sana tavsiyem ya belediye binası on birde on ikide <clears throat> Sinsi Goblin çok güzel şey yapıyor. Hani böyle hiç yorulmadan çok güzel bir şekilde ganimet kasıyorsun ama bence normal savaştığın orduyla ne, ne ordusuyla savaşmayı seviyorsan en çok onunla birlikte ganimet kasarsan bence çok daha güzel olur. Ben bunu yaptım ve hata olduğunu düşünüyorum. Çünkü elim alışık değil diğer saldırılara. Her ne kadar işte dostluk savaşı falan yapsak da olmuyor yani. Ben senin köyünü gerçekten çok beğendim. Karşımda çok güzel belediye binası on bir var. Zaten fullenmiş bir belediye binası on bir var. Yani bir söyleyebileceğim bir şey yok. Eline emeğine sağlık diyorum. Hemen şimdi bir sonraki köye geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi sıradaki köyümüzü arayalım. Bakalım kim çıkacak? Evet, Ömer Uçar çıktı. Şöyle kopyalayayım. Başını kopyalayınca bir şey olmuyordu sanırım. Yani fark etmiyordu diye hatırlıyorum ama umarım öyledir. Şöyle şuraya yapıştırayım. Oluyor mu? Evet, oluyor. yetmiş üç level Hüseyin Bey. Belediye binası dokuz. Şöyle bir aşağı doğru indim. E, belediye binası dokuza yeni geçilmiş. İşte atlatma açılmamış. E, o yüzden oradan anlayabiliyorum. Bebek ejder ve cadı lav tazısı açılmadığı için hani anlaşılabiliyor. Ama çok güzel bir şekilde ilerlemişsin. Ya ben senin şuraya verdiğin önemi gerçekten beğendim. Çok güzel bir şekilde ilerlemişsin burada. Belediye binası dokuzda ben daha çok e, ejder saldırıları yapıyordum. Ejder yıldırım saldırıları kombinasyonunu kullanıyordum. sekizde çok yaptığım için. Ama hani çok da başarılı saldırılar olmuyordu. Yani, yani yüzde doksan beş üç yıldız alabileceğin saldırılar olmuyordu. Mesela iki yıldızda veya tek yıldızda kalmanı sağlayacak savaşlar da oluyordu. O yüzden belediye binası dokuzda tam olarak nasıl bir savaş yapabilirsin bilmiyorum. Bunun sebebi hem büyük ihtimalle şu anda seninki de yatıyordur. Yatmıyorsa da kesinlikle yatır. Pardon, lig başlayacak. on beş saat falan kaldı şu an. Hatta on beş saat değil, on iki saat falan kaldı. E, Kral ve kraliçeyi sürekli yatırıp e, Yani burada da en azından iki yıldızlık savaşlar yapıyordum ben açıkçası, kendi adıma söylemek gerekirse. Ben burada senin her şeyini beğendim, bir eksiklik göremedim. Hemen şimdi bir köyünü ziyaret edelim. Evet, köyünü ziyaret ettiğim zaman belediye binası dokuza yeni geçmişsin ve hava savunmasını ikinci seviyeye yükseltmişsin bile. Daha yüksek seviyelere, yani elinden geldiğince hava savunmasını yükseltirsen senin için iyi olur. Ve bunlar da yedinci seviye gayet güzel bir şekilde yükseltmişsin. Şöyle bakıyorum, bir eksiklik gözüme çarpacak mı diye, yok. Bence çok güzel ilerlemişsin. X yaylarını da dikmişsin. Güzel olmuş. Dediğim gibi şu hava savunmasını sürekli olarak yükseltirsen senin açından iyi olur. Ee, sebebi ise belediye binası dokuzda genellikle hava saldırıları yapılıyor ve e, bu yüzden hani klan savaş liglerinde de hava saldırıları yapılacak. O yüzden hani hava savunmasını yükseltirsen bir tık daha karşı taraf daha az avantajlı olur. O açıdan söylüyorum. Onun haricinde duvarlarını falan fullleyip geçmişsin. Savunmaların gayet güzel ki kraliçen yükseltmede çok güzel bir şekilde ilerliyorsun. Yani benim sana burada söyleyebileceğim hiçbir şey yok. Gerçekten yok. Ne söylesem diye şaşırdım. Buraya baktığım zaman da inşaatçı binası beşinci seviye gayet güzel. Şeye bakalım. Savaş makinesi beşinci seviye. Şöyle şuradan profiline bakalım. Hı, top arabası ikinci seviye. Zaten burada da oyna, oynuyorsun. Oynamaya da başlamışsın. Bir an önce inşaatçı binasını altıncı seviyeye geçirmeni önerebilirim sadece. Burada da çok beğendim. Dediğim gibi ben senin yerinde olsaydım şu hava savunmasını sürekli olarak yükseltirdim. Ee, bir de X yaylarını yükseltirdim. X yaylarının yükseltilmesi üç gün falan sürüyor herhalde. En azından klan savaş liglerinin ortasına kadar e, ikinci seviye falan olmuş olur. Bu senin açından iyi olur. Benim tavsiyem bu şekilde. Ben köyünü gerçekten çok beğendim. Bir eksiklik gözüme çarpmadı. Kışlalar falan her şey çok güzel. Dediğim gibi yavaş yavaş kışlaları yükselteceksin. Belediye binası geçildikten sonra direkt kışlaları yükseltmek taraftarı değilim zaten. Ben köyünü gerçekten çok beğendim. Eline emeğine sağlık diyorum. Hemen şimdi bir sonraki köye geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi sıradaki köyü arayalım bakalım. Kaan, e, Kenan çıktı. Kaan diye okudum pardon. Kenan çıktı. Bakalım hemen köyüne. Şöyle kopyalayayım. Evet. E, Titan yüz yirmi üç level. Çok güzel. Belediye binası on bir. Bakıyorum şöyle. Evet, gayet güzel bir şekilde ilerlemişsin. Kral kraliçe büyük koruyucunun durumu iyi. Büyülerini de beğendim. Şöyle bir eksiklik gözüme çarpmadı. Buraya baktığım zaman burada gözüme büyük bir eksiklik çarpmadı. Atıcı üç, e, falan gayet güzel bir şekilde ilerlemişsin. E, belediye binası on bire geçeli de çok uzun zaman olmamış. E, ama kral ve kraliçe aynı şekilde büyük koruyucu hero'larına verdiğin önemi gerçekten beğendim. Çok güzel bir şekilde ilerlemişsin bence hero'lar bazında. Bunu söyleyebilirim. Birliklerin de gayet güzel. Ben çok beğendim. Büyük ihtimalle Bebek Ejderi ikide bırakmanın, e, sebebi Artık bebek ejderle ganimet kasmıyor olmandır. Evet, olabilir yani. Çok da önemli değil şu aşamada. Hemen şimdi bir köyünü ziyaret edelim. Evet, köyünü ziyaret ettiğimiz zaman bakıyorum şöyle kaç tane kalmış. Bu kalmış. Başka da kalmamış. Ee, kışla, ordu kampı kışla diyorum. Ee, çok güzel bir şekilde ilerlemişsin. Zaten ilk önceliklerimizden biri ne? Ee, ordu kampı. Yani onları yükseltmişsin. Elinde bir tane kalmış. Onun haricinde cehennem kulelerini maxlamışsın bile. Eline sağlık. Kartal topunu da aynı şekilde maxlamışsın. Şöyle bir bakıyorum. Bir eksiklik gözüme çarpacak mı diye. Şöyle kışlalar falan. Tamam ya. Ee, çok güzel bir şekilde ilerliyorsun. Ee, ben beğendim. Duvarlarını büyük ihtimalle maxlayıp geçtin. Kral ve kraliçeni de max'a yakın yapıp geçtin. Çok belli oluyor çünkü. İnşaatçı binası yedinci seviye on. Şöyle bir bakalım. Top, e, top arabası diyorum. on iki tamam top arabası. Şey, savaş makinesi de on. Bence burada bir an önce inşaatçı binasını sekizinci hatta dokuzuncu seviyeye bile basabilirsin bence. Ee, tabii ki orada ilerlemen çok güzel yani orada oynuyorsun. Burada da çok verebileceğim tavsiye yok. Zaten yeni geçtiğin belli oluyor yeni gelen savunmalardan ve X L, X L'leri diyordum. Cehennem kulelerini maxlamakla çok güzel bir iş yapmışsın. Ee, dediğim gibi ağır savunmalar klan savaş liglerinde en azından karşı tarafı birazcık da olsa daha fazla korkutur. Onun haricinde söyleyebileceğim şey yok. Sen her şeyi maxlayıp belediye binası on bire geçmişsin. Hero'larını çok beğendim. Gidişatı çok güzel olmuş. Yani eline emeğine sağlık diyorum. Karşıma çok güzel belediye binası on bir var. Yani çok da güzel bir şekilde geçiş yapmışsın. Tam da zamanında geçmişsin yani. Eline emeğine sağlık diyorum. Hemen şimdi bir sonraki köye geçelim. Evet, şimdi sıradaki köyü arıyoruz. Bakalım kim çıkacak? Ya, teşekkür ederim. Gördüm. Abla be, belediye binası ona geçerken Barbar Kral yirmi dört, Kraliçe yirmi yedi seviyeyken geçtim. B B onda hero'ları ona göre yorumlarsan sevinirim. Belediye binası ona geçeli iki ay oldu en fazla demiş. Tamamdır canım Ege. Bakalım, kopyalıyorum. Hemen şuradan yapıştıralım. Heh, doksan beş level. Şöyle bir aşağı doğru indim. Zaten hero'ları yani kötü durumda değil ki. Ben de dedim hero'ları acaba hani geçtikten sonra yükseltmedim mi de öyle diyor. Ama hero'ların gayet güzel durumda. otuz ikiye otuz sekiz. Kral bir tık geri ama bunu hepimiz yapıyoruz. O yüzden hani söyleyebilecek bir şeyim yok. Büyüler gayet güzel bir şekilde ilerlemişsin. E, madencin çok güzel. E, üç yapmışsın bile. Çok hoşuma gitti. E, cadı ve atıcıyı büyük ihtimalle daha kullanmıyorsun ve golemi de kullanmıyorsun. Gayet güzel bir şekilde ilerlemelerini yapmışsın. Yani yükseltmelerini beğendim. Dev neden üç seviyede kaldı onu merak ettim. Bunu biraz yükseltirsen hani ileride başına bela olmaz. Ama tabii ki öncelikle kullandığın birlikleri, orduları, büyüleri yükseltmen çok daha iyi ve güzel bir hareket.
Ben şimdi senin e, köyünü çok merak ediyorum. Hemen bir köyünü ziyaret edelim. Evet, köyünü ziyaret ettiğim zaman çok net bir şekilde görünüyor ki güzel bir köy var karşımda. Belediye binası ona da tam zamanında geçmişsin. Duvarlarını gerçekten beğendim. Büyük ihtimalle duvarlarında max'tı zaten. Onun haricinde büyücü kulelerini tamamlamışsın. Yani hava savunmaları tamam. Bakıyorum tamam, şey de gidiyor hani e, havan da gidiyor ve X Y'leri tamam. Cehennem kuleleri tamam. O sen her şeyi tamamlamışsın zaten. Ordu kampı zaten tamam. Onu söylemeye gerek yok. Kışla, kışla, evet şunda bir eksiklik mi var? Bu on ikinci seviye, bu kaçıncı seviye? on birinci seviye. Evet, kışlalarını hızlı bir şekilde yükseltmeni önerebilirim. Çünkü Klan Savaş Ligi'nde başta hani savun, ağır savunmalardan bir şey kalmamış gördüğüm kadarıyla. Eğer gözümden kaçmışsa olabilir. Onun haricinde kışlaları yükseltirsen senin açından çok çok iyi olur. Dediğim gibi kışla önemli. Yani her türlü e, belediye binası on bire geçtiğin zaman da senin için önemli olacak. Hani bu köyde çok fazla zamanın kalmamış. Belediye binası onda çok fazla zamanın kalmamış. Onu söyleyebilirim. Buraya baktığım zaman inşaatçı binası yedinci seviye, savaş makinesi altıncı seviye. Şöyle bir top arabasına bakalım. on ikinci seviye ve cadıyı yedi yapmışsın. Burada cadı odaklı e, top arabası ve e, savaş makinesi odaklı oynarsan senin açından iyi olur. Ama ben senin köyünü çok beğendim. Çok da güzel bir şekilde oynamışsın. Belediye binası on bir yolda sana yavaş yavaş gözükmüş. Aynı benim köyüm gibisin. Eline emeğine sağlık diyorum. Karşımda çok güzel belediye binası on var. Ee, başarıların devamını dilerim. Hemen şimdi bir sonraki köye geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi sıradaki köyü arayalım. Evet. Ee, Emre Bulut çıktı. Hemen şöyle kopyalıyorum. Evet, yüz kırk yedi level, belediye binası on bir. Şöyle aşağı doğru iniyorum. elli elli yirmi. Bu köy çıkmış mıydı bana? Sanki yani belki farklı bir köydür. Yok yok, çıkmadı. Tamam, deprem max. elli elli yirmi zaten sen belediye binası on biri bitirmişsin. Yani sana söyleyebileceğim profiline bakar bakmaz anladım. Pek fazla bir şey yok. Şöyle bir baktığım zaman büyülerinde herhangi bir, büyülerin diyorum, birliklerinde herhangi bir sıkıntı görmüyorum. E, büyülerin de gayet iyi durumda. Zehir bir tık geri kalmış. Zehiri şey aldığın, aldığımız için Klan Kalesi'ne belki çok önemsemiyor olabiliriz. Ama hani zehir de gerçekten önemli. Onun haricinde sen, sen burada birliklerini yükseltebileceğin seviyeye kadar yükseltmişsin. Gayet de güzel ilerlemişsin. Ben çok beğendim. Hani e, ufak tefek eksiklikler olabilir bebek ejder gibi ama bence çok büyük önemi var mı? Yok. Yani e, ben buraya profilini gayet beğendim. Bence sen belediye binası on ikiye Klan Savaş Liglerinden sonra geçmelisin zaten. Hemen şimdi bir köyünü ziyaret edelim. Evet, köyünü ziyaret ettiğimiz zaman şunu görüyoruz ki ağır savunmaların bitmiş. Çok güzel bir şekilde ilerlemişsin. Yani kışlaların tamam, ordu kampları tamam, her şey tamam ya. Senin bir eksikliğin yok.
E, laboratuvarda yükseltmen devam ediyor. Ya ben burayı çok beğendim. Hani her şeyin tamam. Belediye binası on ikiye geçebilirsin. Klan savaş liglerini bekliyorsun büyük ihtimalle geçmek için. Ee, evet olabilir yani. Ee, Klan savaş liglerinden sonra geçişini yaparsın. Savaş makinesi on birinci seviye. Şöyle bir bakıyorum. Top arabası on dördüncü seviye. Mega Tesla'yı almışsın. Mega Tesla altıncı seviye. Gayet de güzel ilerlemişsin. altıncı işçiyi almak yolunda. Dediğim gibi buraya da bir yorum yapamayacağım. Karşımda max bir belediye binası on bir var. Sadece ufak tefek eksikliklerin kalmıştır. Onun haricinde bir eksiklik de yok köyde. Yani hani şunu şöyle yapsaydım diyebileceğim de bir şey yok. Eline emeğine sağlık diyorum. Ben köyünü çok beğendim. Dediğim gibi belediye binası on ikiye geçmen gerekiyor. E, Klan savaş liglerini bekliyorsun büyük ihtimalle. Ondan sonra geçişini tamamlarsın. Eline emeğine sağlık diyorum. Hemen şimdi bir sonraki köye geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi sıradaki köyü arayalım. Bakalım kim çıkacak. Hesabım gitti, yeni hesap açtım ama da, e, bakardı ne güzel olur demiş. Keşke gitmeseydi. Çok zor bir şey hesap kaybetmek. Evet. Hemen şimdi kodu kopyalıyorum. Bence bu da belediye binası on bir. Bak demiştim. Aa, Taylan. Aa, bizim klandaki Taylan. Aa, bu bizim şeye, e, davet etmiştim klana, zaten eksik vardı. Yorumlarınızı okuyorum arkadaşlar. Hani hangi belediye binası seviyesinde eksik falan varsa onu davet ediyorum aslında. Hani bu da, e, Tayland'da onlardan bir tanesi. Şöyle bir köyünü inceleyeyim. E, kırk iki, kırk dört, yedi gayet güzel. Şurada büyülere baktığım zaman gayet güzel bir şekilde ilerlemişsin. Yarasayı yükseltirsen iyi olur büyülerde. Zehir güzel. Tamam, zehire bir şey diyemem. E, buraya baktığım zaman da gayet güzel bir şekilde ilerlemişsin. Hani madenciyi beş yapabilirsin. Aslında hibrit saldırıları belediye binası on birde en çok kullanılan saldırılardan bir tanesi. Ama büyük ihtimalle başka saldırılar yapıyor olabilirsin. Gayet güzel. Ee, ben bu profilini beğendim yani. Şunu söyleyebilirim. Kral, kraliçe ve büyük koruyucuyu klan savaş liglerinden sonra sürekli olarak yatırmalısın. Maxlayana kadar durma. Kesinlikle durma. Klan savaş liglerinden sonra hemen bir, e, yani yükseltmeye başla. Şöyle bir köyünü ziyaret edelim. Evet, köyünü ziyaret ettiğim zaman belediye binası on bire geçeli çok çok uzun zaman olmuş mu? Olmamış ama duvarların durumunu beğendim. E, laboratuvarda, e, yükseltmen devam ediyor. Gayet güzel. Şöyle bir bakıyor, bakıyorum. Şeyleri falan yavaş yavaş yükseltiyorsun şu an büyücü kulesini falan. Gayet güzel bir şekilde ilerlemişsin. Ee, ama şunu söyleyebilirim ya, şu şeyleri halletsen kışlaları biraz iyi olur gibi. Hani seni yorar bu kışlalar. Klan savaş liglerinde bence bunu yapabilirsin. Hem ganimet gibi bir sıkıntı olmuyor. Her, e, savaştan ganimet geldiği için, her gün ganimet geldiği için E, ganimet açısından çok sıkıntı olmuyor. Bu yüzden de çok fazla orada eğitmen gerekmez. O yüzden de e, kışlaları yükseltirsen senin açından iyi olur. Ben zaten köyünü çok beğendim. Eline emeğine sağlık diyorum. E, gerçekten çok güzel bir köy var karşımda ama diğer tarafa bakmayı unuttum bakın. Neredeyse unutuyordum. İnşaatçı binası sekizinci seviye, savaş makinesi yirmi, çok iyi. Şöyle bir profile baktığımız zaman da top arabası on dört, cadıyı boş ver Taylan. Cadıyı boş ver. E, sen bu şekilde ilerlemeye devam et. Mega Tesla yani inşaatçı binası kaçıncı seviye? sekizinci seviyeye gelmiştir. Mega Tesla'yı kaçırmayayım gözden. Şöyle nerede bakıyorum. Baktığımda da kesinlikle bulamam ya. Evet evet şu an hala arıyorum arkadaşlar. Siz gördünüz ama ben göremedim. Hala göremedim. Ben bulunca geleceğim. <laughs> Yok yok arkadaşlar, ben bulamadım Mega Tesla'yı. Şöyle bu tarafa geçtiğimiz zaman burada verebilecek çok büyük bir tavsiyem yok. Ee, nasıl yok? Çünkü yapman gerekenleri biliyorsun ve yapmışsın zaten. Hani bir eksiklik olursa ben onu söyleyebilirim ama gördüğüm kadarıyla yok. Güzel bir şekilde ilerlemişsin. Eline emeğine sağlık diyorum. Karşımda çok güzel belediye binası on bir var. Ee, çok güzel bir şekilde emek verilmiş güzel bir köy var yani. Eline emeğine sağlık diyorum. Hemen şimdi bir sonraki köye geçelim. Evet, sıradaki köyü arıyoruz. Bakalım. Kod kopyalanmamış. Evet, onu yaptım tekrardan. Geçmeyi düşünmüyorum. Onda kalacağım demiş. Çoğunluk onda kalıyor herhalde. Geçmek istemiyorlar. Çünkü eskiden yani belediye binası on max'tı. Bir de on bir max'tı. Ben o araları hatırlıyorum. Gayet de güzeldi. Bakalım şöyle. Madenci üç, e, cadı falan onlara seviye vermemişsin ama kraliçenin otuz dokuz, kralın da otuz altı olması gayet iyi. Şöyle bir bakıyorum. Büyülerin gayet iyi durumda. Bir eksiklik yok diyebilirim. E, burada hani en çok da saldırısı yapıyorsun bilmiyorum ama ben cadı, e, saldırılarını seviyorum yani. Özellikle geniş bir, e, geniş köy düzenlerinde çok iyi oluyor. E, dar düzenlerde de daha çok ejder saldırısı güzel oluyor diyebilirim. Yani bu benim düşüncem en azından. Burada gayet güzel bir şekilde ilerlemişsin. Evet, şu an zaten geçme. Bence, e, belli bir seviyede ve büyük, genellikle belediye binası dokuzda diyorum bunu ama ben şu an belediye binası onda yapacağım. Her şeyi fullleyip tamamlayıp o şekilde geçmek bir tık daha avantajlı. Çünkü laboratuvar, e, devrildi mi sonra toplanması çok zor oluyor. Hemen şimdi bir köyünü ziyaret edelim. Evet, köyünü ziyaret ettiğimiz zaman gayet güzel. Tamamdır. Toplar on üçüncü seviye. Havan tamam. Diğerlerini hallediyorsun. Şuraya bakalım. Cehennem Kulesi, Cehennem Kulesi. Her şeyin çok güzel bir şekilde gidiyor. Kışlalarda bir eksiklik yok. Ordu kampı tamam. Şöyle bakıyorum. Depolar falan zaten tamam. Gayet güzel bir şekilde ilerlemişsin. Hani bu arada şey dedim ya, hani laboratuvarda aldıktan sonra belli bir zaman sonra toparlanmıyor diye senin köyüne demedim.
E, genel anlamda dedim. Savaş makinesi on ikinci seviye gayet güzel. Şöyle bu tarafa baktığım zaman da on üçüncü seviye çok çok güzel top arabası için. Şöyle başka bakıyorum. yedinci seviye zaten, e, şey yok. Mega Tesla yok. Bence orada bele-, e, inşaatçı binası sekizinci seviyeye yükseltebilirsin. Burada da ufak tefek işlerin kalmış belediye binası ona geçmek için. E, bunları tamamladıktan sonra duvarların tam olmasa da belediye binası ona geçebilir, on bire geçebilirsin. E, ama şöyle hani ben bu belediye binası onda takılmak istiyorum diyorsan, yani ben belediye binası onu seviyorum, bu şekilde takılmak istiyorum diyorsan zaten sana söyleyebilecek kimsenin hiçbir sözü olamaz. Burada max yapıp takılabilirsin tabii ki. Eline emeğine sağlık diyorum. Karşına çok güzel belediye binası on var. E, hemen şimdi bir sonraki köye geçelim. Evet arkadaşlar, sıradaki köyü arıyoruz. Hızlı hızlı. Tuğra çıktı. Hemen bakıyoruz. Hızlı bir şekilde. Buraya. Aa, kapattım. Genelde benim yaptığım hareketlerden bir tanesidir. Geçen de kopyalamamışım yok falan diyorum. yüz otuz dört level belediye binası on dört. Şöyle bir aşağı doğru indiğim zaman çok güzel. Kraliçe elli zaten buna düştüm yani direkt. Ee, büyük koruyucun gayet iyi durumda. Kralın da gayet iyi durumda. Şöyle büyülere bir göz atıyorum. Büyülerin gayet iyi durumda. Büyülerini beğendim. Burada da evet güzel bir şekilde ilerlemişsin. Ee, büyük ihtimalle kullandığın orduları yükselttin. İşte hibrit yapıyorsundur. Ondan sonra balon, e, şey yapıyorsundur. Adını unuttum ya. <laughs> Lavtası balon saldırıları yapıyorsundur gibi onları yükseltmişsin. E, elektrojleri de yükseltirsen iyi olur. E, ama onun haricinde ben senin profilinde bir eksiklik görmedim. Yani yüksel yapabileceğin en iyisini yapmışsın bence. Hemen şimdi bir köyünü ziyaret edelim. Evet, köyünü ziyaret ettiğim zaman duvarlarını beğendim. E, savunmalarını da beğendim. Şöyle bakıyorum. Gayet güzel bir şekilde ilerliyorsun. Hani şu cehennem kulesi max dediğim gibi, şuradaki kartal topu max. Yani bunların max olması gayet iyi. Ama onun haricinde yani şeyler, e, ordu kampları tamam. Bakıyorum kışlalar, kışlalar, kışlalarda eksiklikler var ama belediye binası on bire geçeli çok çok uzun zaman olmadığı için onları yavaş yavaş toparlarsın. İnşaatçı binası sekizinci seviye, Mega Tesla sekizinci seviye. Çok iyi. Şöyle bir bakalım. E, top arabası on altıncı seviye, altıncı işçiyi alma yolunda çok az bir zamanın kalmış zaten. Ben burayı da çok beğendim. Çok fazla yorum yapabileceğim bir şey yok. Çünkü yapman gereken her şeyi yapmışsın yani başta. Şöyle bakıyorum. Hani sen şeyleri, ordu kamplarını yükseltmişsin. Onun haricinde ağır savunmalarını yükseltmişsin. Yani depoların tamam. Geriye de işte ufak tefek şeyler kaldı yani. Karşımda güzel belediye binası on bir var. Tabii ki onları da tamamlayıp o şekilde belediye binası geçişi yapıyoruz. Fakat hani karşımda çok güzel belediye binası on bir var. Hero'larına verdiğin değeri gerçekten çok beğendim. Eline emeğine sağlık diyorum. Yani güzel bir şekilde ilerlemişsin. İmrenerek baktığım köylerden bir tanesi. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş videonun da sonuna geldik. Beni izlediğiniz için hepinize tek tek teşekkür ederim.
E, köyleri çok hızlı geçmek istemedim. Çünkü öyle yapınca sanki başımdan savuyormuş gibi olduğunu düşünüyorum. E, baktım hani yorumlamam gereken her şeyi yorumluyorum. Ama tabii ki siz eğer diyorsanız daha kısa sürsün diye yorumlarda yazarsanız bir önceki, e, köy incelemeleri videosu gibi daha hızlı bir şekilde yapabilirim bunu. Benim için fark etmez yani. E, beni izlediğiniz için hepinize tek tek teşekkür ederim. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.